Asgari ücretin Temmuz ayında zamlanmaması kabul edilebilir, dayanılabilir, katlanılabilir bir durum değildir. Biz bu konuyu siyaset üstü bir yerden ele alalım diyoruz. Bu konu sadece sendikaların konusu, sadece sosyal demokrat bir partinin konusu değil, tüm siyasetin konusudur. Anadolu'da gidip de kapı çaldığınız, oy istediğiniz kişi sizin hangi partiden olduğunuza bakmaksızın siyaset kurumuna bir güven duyuyor, birimizden birimize yetki veriyor. Bundan sonra nasıl gideceğiz? Hangi yüzle gideceğiz? Yani seçimden önce dört kez zam yapacağım deyip seçimden beri bugüne kadar bir kez zam yapıldı. Bir kez iki bin yirmi üç seçimleri yapıldı. Temmuz zammı yapılmadı. iki bin yirmi dördün ocağında yapıldı. Buraya kadar geldik, pardon, iki bin yirmi beşin ocağında yapıldı bir de. Şimdi de yapılmazsa seçimden sonraki üç yılı iki tane zamla mı geçireceğiz aralığın sonuna kadar? Bu kabul edilebilir bir şey değil, olacak bir şey değil. O yüzden derhal biz Asgari Ücret Komisyonu'nun toplanmasını, bu Temmuz'da da bu Asgari Ücret Komisyonu'nun bu antidemokratik yapısına rağmen kapsayıcı bir şekilde tüm konfederasyonların dahil edilip üç konfederasyonun üreteceği ortak talebin dikkate alınıp işverenin de haklı endişelerinin, taleplerinin giderileceği şekilde kamunun da elini taşın altına atıp bu işi çözmesini bekliyoruz.